Mutfak kapandı. Kusura bakmak yok.
Ne demek kapandı lan? Git aç o zaman. Ben açım kardeşim. Aç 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 aç.
Bana ne? Erken gelseydiniz.
Oğlum alt tarafı tost istedik lan. 2 dakikada yaparsın.
Geç kaldınız. Hiç malzemem yok. Çayla idare edin. Ne yapayım? Selincim.
Efendim Mazlumcum?
Sen açsan sana bir şeyler ayarlayabilirim. Kimseye servis yok. Bir tek sana.
Yok Mazlum, sağ ol, sağ ol, çay yeter.
Yüz verme sen de şuna. Çok ayar oluyorum sana bak, haberin olsun.
Ben de sana ayarım.
Lan yürü git, bulaşıkları yıka.
Sana ne? Ben neyi ne zaman yapacağımı bilirim. Bana emredemezsin.
Aa Mazlum, şş, sakin.
Ulan git şimdi içeri, kafana bir şey geçireceğim şimdi git.
Tamam usta tamam. Tamam hadi tamam Mazlum hadi hadi.
Aa, hadi. Tamam biz şey konuşuyorduk, yarım kaldı Mesut. Diyorum ki bizim Engin müdür ne olacak şimdi ya? Bu Nadia yüzünden soruşturma yemesin.
Ya sanmıyorum ama canı çok sıkılmış tabii. Yapacak bir şey yok. Nadia'yı unutacak, önüne bakacak. Kolay değil. Düşünsene bir kadına aşık olmuşsun, sonra bir bakıyorsun bildiğin her şey yalan.
Ya bence de kolay değildir. Keşke siz yalnız bırakmasaydınız.
Ulan var ya ben seni... Ay!
Dur oğlum dur, ne yapıyorsun dur Mesut.
Mesut ne yapıyorsun ya?
Ulan geleceğim şimdi yanına oğlum.
Allah Allah.
Aa yok artık daha neler.
Bak gelmeyeyim oraya, öldürürüm
Aa
Oğlum Mazlum saçmalama,
seni ha. Bak gelmeyeyim şuraya.
bırak onu. Ne yapıyorsun ya?
bırak onu yere.
Bırak onu Mazlum.
Aa,
Bak şu hale bak ya.
Ya yere bıraksana.
tamam.
Allah Allah Allah. Şunu yaptığı hareketlere bak ya. Abuk subuk hareketler yapıyor ya.
Aman bu nedir ya?
İyice delirdi. Ne oluyor lan?
Arkamızdan mı yapıyordu yani?
Kafe burası, kafe, kafe. Dışarıdan yiyecek getirmek yasak.
Hı, ver.
Mazlum.
Mazlum bu kez böyle oldu.
Bak.
İdare et ya.
Bunlara bir dokun var ya kafanı kırarım senin.
Aman çok korktum.
Tamam Mazlum hadi.
Ya bu bayağı delirecek beni ha.
Sen bayağı aman etmişsin Arda. Sandviç acayip olmuş.
Ben de bu kadarını beklemiyordum ha. Döktürmüşsün lan.
Afiyet olsun abi.
Arda. Kime niyet kime kısmet diyorsun değil mi içinden?
Bize kısmetmiş, bize bize bize. <laughs>
Ben kızla baş başa takılacağım diye o kadar hazırlık yap. Kız senin eksin. Yakışır mı be? <laughs> Al sen de ya.
Hı.
Yok abi iştahım yok benim.
İyi peki.
Ya abi kız ekmemiş ki. İş icabı gelememiş. Bu şimdi ekmek sayılmaz. Hem sen bakma bunlara Arda.
Hı hı.
Arada böyle kısa ayrılıklar olur ya, dert etme. Bak ne güzel bir ilişkin var. Hem Şükran'ı da hepimiz çok sevdik, öyle değil mi?
Çok iyi kız, çok. Harika bir kız. Vallahi.
Abi.
Ben yakışır. Yakışır.
Sağ olun abi de. Yalnız görmeye görmeye yüzünü unutacağım kızın. Nasıl bir işe girdiyse habire seyahatte. Bizim mesai zaten yoğun. Bir türlü denk gelemiyoruz. Sevgili olduk birbirimizi göremiyoruz ya.
Bu sandviç neli?
Salamlı abi.
Bu neli?
O da peynirli salamlı.
Arda bir şey soracağım. Dürüst ol. Seviyor musun Şükran'ı?
Evet abi çok.
O zaman söylenme. Madem seviyorsun, küresince çekeceksin.
<laughs> Abi çok güzel dedin. Plastiğini yeme.
Ya kızım alışmamışız işte, ne yapalım ya. Gazete kağıdına sardığımız için streç ağzıma kaçtı.
Hem sevmek dediğin de budur zaten ya. Yarısı mutluluk, yarısı dert. Tabii ya, ikisini de çekeceksin. Yok başka çaresi.
Sen bayağı içli konuştun. Ne oluyor ya? Çok dertlisin galiba sen.
Bana da öyle geldi ha Selin?
Vallahi abi konuşturma beni.
Bak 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 bak. Konuş konuş. Ne konuşacaksın ki? Ya konuş, ne konuşacaksın ya?
Vallahi bir başlarsak bitmez.
Söyle.
Tamam tamam tamam.
Mazlum.
Hadi bir mazlum yeter.
Abi yeter tamam ya.